Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Brawl Pass'te kutularımı açacağım. Kutularımı biriktirdim. Bu benim yan hesabım. Kutularımı biriktirdim şu anda otuzuncu kademeye kadar. Şuradan ilk önce Brock'u alma, almak istiyorum. Önce Brock gelsin. Önce Brock gelsin. Evet, ilk karakterimiz Brock oldu. Birinci karakterimiz çıktı. Bakalım kaç karakter çıkacak. Ee, bugün B kutumuz var. Karakter çıkmama ihtimali de var. Ama Brock çıktı, olsun. Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Şöyle gelelim. Bir savaş kutusu bakalım. Bastım. on yedi altın gelmedi bir şey. on elması alalım. Başka bir savaş kutusu daha açalım. Yine otuz yazdı, çıkmadı otuz elmas. Büyük kutu açalım bir tane. elliden vermez. Devam edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup bu videoya da like atmayı unutmayın. Abone olursanız ve like atarsanız daha fazla böyle kutu açma videoları gelecek. Hiçbir şey çıkmayacak mı acaba? Bir büyük kutu biraz bekleyelim bu sefer. Bastım. otuz yaz ya. Hadi hadi şuradan elli altınımızı alalım. Mega'yı biraz bekletelim bakalım ne olacak. Şu anda hadi olmadı ya. Dur bir yirmi elmasımızı daha alalım. otuz elmas daha geldi. Bir savaş kutusu hadi. Hadi bir büyük kutu, bir büyük kutu, hadi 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 hadi. kırk altı gelebilir. Geliyor. Carl geldi. Bir destansı alsak iyi olurdu ya. İki karakter oldu. Bir megamız duruyor hala. elli güç puanını kime verelim? Edgar'a verelim. Edgar al bakalım. Şöyle devam edelim. Bir savaş kutusu bat. Gel ver. Savaş kutusu, mavi, savaş kutusundan bir Leon çıksa çok iyi olur. yüz kırk iki mi? Rekora gidiyoruz ya. Bu ne? Hadi bakalım. Bastım. doksan altı. Evet, son iki megamız yok, bir büyük kutumuz daha varmış. Geliyor, bir tane daha karakter geliyor. Ne geliyor? Rico. üç karakter. Son bir süper ender kaldı. Hadi iki mega. altı yazar mı? Bastım. beş. Son megamız. Son mega. iki megadan da beş yazdı ya. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Yok, kalmadı. üç karakter çıktı. Dükkanda var mı bir şey? Şuradan bir büyük kutu açalım. otuz kırk sekiz ya. Tüh.
Şuradan üç karakter çıktı. Şöyle bakalım bir. Ne çıktı? Brock, Rico ve Carl. Karakterleri yükseltek ya. Bu benim yeni hesabım. Fazla girmiyorum ben buna. Kutu açma, kutu, kutu kasmak için geldim işte sadece. Bu da bayağı yükseltiliyor ya. Edgar güçlü. Evet, üç karakter çıktı. Var mı başka bir şey? Yok arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Evet, şu anda bakalım. Şurada şey var. Şunu alacağım hepimi. Ver pemi. Direkt altı seviye yapalım. Pem pem pem. yedi seviye yaptık. Aksesuar çık. Seviye yapalım aşağı. Evet arkadaşlar, videom bu şekildeydi. üç karakter çıktı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.